Ne yaptı sana? Bir şey yapmış belli. Ne yaptı?
Yapabileceği en kötü şeyi yaptı.
Devran, Karahan'ın kurduğu tehlikeli tuzaktan çıkabilmek için son kozlarını oynamaya başlar. Ancak Karahan, kendini hafife alanları affedecek biri değildir. Devran, babasının ona oynadığı oyundan sıyrıldığını zannetse de farkında olmadan Karahan'ın sahasına girmiştir. İskender ise Devran'ın bu çıkmazın içinde debelenmesini izlerken kendi büyük hamlesi için geri sayıma başlar.
Beni sevdiğine inandırdı. Ona güvendim, hatta ona...
Aşık mı oldun?
Hayır.
İskender'in gözünü karartarak yaptığı hamle sadece Devran'ı değil, Karahan'ı da ciddi şekilde etkileyerek savaşın gidişatını değiştirir. İmre'nin Karahan ile olan geçmişi yavaş yavaş ortaya çıkarken, İskender bu bilgiyi kendi lehine çevirmek için elinden geleni yapar. Ancak Devran da boş durmaz. Babasının ve Karahan'ın hamlelerine karşı beklenmedik bir hamle yaparak yeni bir cephe açar.
Peki. Madem aşık değilsin, madem senin için öldü, niye saklıyorsun o zaman hala?
Bu bölümde dengeler her an değişirken, herkesin kazanan olmak için büyük riskler aldığı bir süreç yaşanacaktır. Peki, bu savaşın sonunda kim kazanacak? Devran, babasının gölgesinden sıyrılıp kendi kaderini çizebilecek mi, yoksa İskender bir kez daha ipleri elinde mi tutacak?